Muhacirin ve Ensar. Hz. Peygamber ve Mekkeli Müslümanlar vatanlarını terk ederek Medine'ye hicret ettiklerinde burada din kardeşleri olan Medineliler tarafından çok güzel karşılandılar. Tarihte böyle birbirine candan bağlanmış, bu kadar içten karşılanmış insanları anlatan başka bir hadise tanımıyoruz. Din kardeşliği en sıcak bağdır. Medineliler Akabe biatında verdikleri sözün eri olduklarını ispat etmişlerdir. Sözlerine sadık kaldılar, itimada layık olduklarını gösterdiler. Evs ve Hazreç kabileleri gelen Müslümanları bağırlarına basarak barındırdılar. Evlerine misafir aldılar. Onlara yardım ettiler. Ekmeklerini paylaştılar. İş buldular. Mülklerinden yer verdiler. Her yardımı yaptılar. Bunun için onlara yardımcılar manasına ensar denildi. Din uğrunda vatanlarını terk edip yurtlarından ayrılanlara da muhacirler denildi. Bu iki kelime mukaddes bir ıstılah gibi hürmetle anılır. Gerek muhacirler ve gerekse ensar bu dine nice hizmetlerde bulunmuşlardır. Allah cümlesinden razı olsun.